Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada Telegram ve Twitter kanallarımız aktiftir. Videonun hem açıklamalar, daha doğrusu sadece açıklamalar kısmında linki var. Telegram'ımıza ve X sayfamıza bekliyoruz. Aynı zamanda tabii ki kriptolarla ilgilenmek isteyenler için de iyi bir haberim var. Yine açıklamalarda 3 tane link bıraktım. İstediğinizden hesabınızı açarsınız. Üçü de affiliate linkimdir. Oradan borsadan hesabınızı açtığınız zaman yaptığınız işlemlerden çok daha düşük işlem ücreti alıyor. Affiliate linkim olduğundan dolayı. Aynı zamanda tabii ki de çok daha mesela çeşitli zamanlarda shorts kısmından bizim bakabilirsiniz. Çeşitli zamanlarda büyük etkinlikler oluyor. Oradan da kazanç sağlıyor diyelim. Durum böyle. SASA Polyester 510 milyon dolarlık yatırımı duyurdu diyor. Ciro'ya yıllık 400 milyon dolar katkı sağlayacak yeni yatırımla ilgili bilgi verdi. Evet. Her zaman daha önce biliyorsunuz sıklıkla konuştuğumuz ve her zaman altını çizmeye çalıştığımız bir mesele var. Diyoruz ki SASA Polyester'de hani kimisi diyor ki ya işte şu oluyor bir türlü yükselmiyor etmiyor şuydu buydu. İşte zaman içerisinde yapılan yatırımlar anca zamanla ne yapıyor? Faaliyete geçiyor. İşte geçtiğimiz dönemde yapılan ve sürekli işte herkes diyordu ya ne zaman çıkacak ne zaman olacak falan. Evet, an itibariyle elyaf bölümünde faaliyetler başlamış halde karşımıza geliyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönem ve dönemlerde uzun vadeli SASA Polyester'de ciroya evet ciddi bir katkı yapması da bekleniyor. SASA Polyester Sanayi 20 Kasım'da KAP'ta yeni elyaf bölümünün devreye alınması hakkında açıklama yaptı. Adana yerleşkesinde yıllık 402.500 ton kapasiteli elyaf üretim tesisi yılda 350.000 ton kapasiteli elyaf bölümünün bugün itibariyle tam kapasiteyle devreye girdi diyor. 510 milyon dolar değerindeki tesisin ciroya katkısı mevcut piyasa koşullarıyla yıllık 400 milyon dolar olduğu ifade edilirken tesisin yılda 52,5 bin ton kapasiteli düşük ergimeli polyester üretim bölümündeki çalışmanın devam ettiği, önümüzdeki ay içinde deneme üretimine başlamasının hedeflendiği kaydedildi. Şu anda hem bir kısım tabii ki yüksek faaliyet noktasında devreye girerken bir bölümden de deneme sürecinin devam ettiği ifade edildi. İşte önümüzdeki etaplarda bölüm bölüm ve peyderpey olmak üzere SASA Polyester'in sürekli o duyduğunuz yüzlerce milyon dolar, yüzlerce milyar, yok yanlış oldu, onlarca milyar dolar vesaire önümüzdeki yıllar için sürekli konuşulan o Yatırımların hayata geçtiğini ve günün sonunda tabii ki bilançoya katkı ve dönemin koşullarında çok daha iyi bilanço ve bunu fiyatlayacak bir ortamla özellikle buluşmasıyla birlikte daha iyi bir SASA hissesi performansı seyredebilmemiz o koşullarda mümkün olacaktır diye söylememiz gerekiyor. Diğerlerine tabii gelecek olursak tabii Tüpraş'a vesaire de vakit ayırmakta şahsen fayda görüyorum. SASA tarafında hani durumlar bu şekilde. Faaliyete geçmesi tabii ki tesisin oldukça önemli ve çok daha iyi noktaya peyderpey zamanla gelmesi beklenecektir. Tüpraş'la alakalı değerlendirme yapacak olursak Tüpraş en son biliyorsunuz ki rekor fiyatlara doğru gitti ve yeni rekorlar kırarak karşımıza geldi. Şu anda günümüz koşullarında fiyatı zaten rekor noktaya yakın seyrediyor. Özellikle bu arada hani buradan ben açtım ama çok böyle şey bir şey yok. Yani matah bir muhabbet yok açıkçası borsa genelinde. Tüpraş'ta da aynı şekilde Sasa'da da Cuma günü itibariyle daha düşük denebilecek bir fiyatlama yapılması borsa genelinde normaldir. Mesela Sasa tarafı şu an pozitife giderken Sasa'nın pozitife gitmesinin sebebi evvela tabii ki hani adamlar bir haber verdi. İki, buradaki haberden de ziyade fiyatı çok düşmüştü. Endeksten pozitif ayrıştı. Bu yani şey değil, böyle çok da önemli bir şey değil açık söylemek gerekirse. Fakat Tüpraş tarafının çekilmesi bu koşullarda çok normal. Çünkü fiyatı hayli yükselmişti. Hani bunu da eklemekte fayda var diye altını çizelim, haberiniz olsun. Tüpraş tarafından hala istikrar açıkçası beklediğimizi de hatırlatmış olalım. Ama fiyatları azımsanmayacak ölçüde yüksek, genel olarak söylüyorum. Tabii ki takdiri yatırımcının, fakat şöyle bir şey var. Yatırımcı hep diyorum bir şeyin fiyatı düşükken ona göz atmıyor, ona şey yapmıyor. Bir şeyin fiyatı yüksekken onu düşük olarak adletmek için bahaneler buluyor. Madem fiyatı yüksek, o zaman madem fiyatında yükseliş bekleniyor, o zaman neden alınmasın? Bak soruya bak. <laughs> Yani neyse. Durum böyle. Tüpraş'ta da büyük güçlü bir şirket. Marjda da çok ciddi ilerleme bekleniyor ama böyle. Türk Hava Yolları aslında daha öncesinde şöyle Hektaş'tan bahsedeceksek bari şey sırasına gidelim. Hektaş'ta yine biliyorsunuz ki oldukça büyük ve köklü, fakat Hektaş'a baktığımız zaman tıpkı Sasa gibi dönemsel olarak ciddi problemler yaşayan bir şirket. Hatta çeyreklik bazdaki zarar olarak düşündüğümüz zaman gerçekten en büyük zararı yazan şirketlerden bir tanesi olarak bizim karşımıza geldi. Dolayısıyla bütün bunlar tabii ki Fiyatlaması için Hektaş'ın da elindeki argümanları aşırı derecede zayıflatıyor. Ya bunu unutmayalım. O yüzden Hektaş tarafında da yatırımcısı aşırı heyecana kapılmamalı diye düşünüyorum. Dönem dönem hala maalesef ki ayağının kayabileceğini anlamak gerekiyor Hektaş'ın da. Zamanla peyderpey toparlanır. Hektaş'ın bir de çok ciddi yatırımları da maalesef ki bu dönemde olmadı. Türk Hava Yolları tıpkı Pegasus gibi ciddi çekilme yaptı. Türk Hava Yolları tarafında açık konuşalım, düşüş böyle oluyor. Yani zaten Türk Hava Yolları'nın düşüşü Sasa gibi olmaz. Hektaş gibi olmaz. Çünkü Tüpraş gibi bu da çok büyük sermayeli bir şirkettir. İş bu şekildeyken de zaten bunların düşüşü %20-25 düşer. Herkes düştü der. Yani Sasa'daki kadar bir şey gibi olmaz. O yüzden Türk Hava Yolları'nın ortalama mevcut fiyatları Türk Hava Yolları'nın kendi normaline göre düşük. Ha, buralardan bu da demek değil ki uçacak, kaçacak vesaire. Çünkü bazen yatırımcı o algıya da kapılıyor. Mesela fiyat düşük olduğu zaman ha tamam o zaman buradan uçacak diyor. Bu sefer gidiyor telaşla <laughs> onu alıyor, yükselmeyince satıyor falan. Her zaman makul hareket etmek gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.